Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyeceğiz. Ankara'da gençlerle buluştu Cumhurbaşkanı. Özellikle bu dönemde gençlerle çok fazla bir araya geliyor. Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert tepki gösterdi. Terör üzerinden yüklendi. Bu ülke terör devleti olmayacak dedi.
Bay Bay Kemal. Orta. Bunlar ne sözü veriyor? Selo'ya Diyarbakır'da benim Kürt kardeşlerimi sokağa dökerek öldüren, öldürten Selo'ya cezaevinden çıkma sözü veriyor. Yetmedi. Aynı şekilde evlat katili, yavru katili Apo'yu da çıkarma sözü veriyor.
Kılıçdaroğlu'nun terörist başı Öcalan'ı çıkarma vaadinde bulunduğunu söyledi. Bu ülke terör devleti olmayacak dedi.
Şimdi Bay Bay Kemal'in masası kaç kişiden oluşuyor? Önce 6'ydı. Sonra 7 oldu. Sonra 9 oldu. Ama bunun bir de görünmeyen ortakları var. Bu ortaklar ne yazık ki Kandil'in parlamentodaki uzantılarından da oluşuyor. Bu ülke bir terör devleti değildir. Olmayacaktır. Bu ülke bu hainlere bırakılamaz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara ATO Congresium'da Gençlik için Hemen Şimdi programına katıldı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun otomobil üretiyoruz dediler, nerede dediği sözleri anımsattı. Kılıçdaroğlu'nu Gemlik'e davet etti.
Bay Bay Kemal ne dedi? Fabrikası nerede dedi? Yorulur musun ya? Çık bir Gemlik'e gel, fabrikasını gör. Ne dedi? Bunu nereye nasıl satacaksınız? Şimdiden ciddi manada siparişler başladı. Siparişleri yetiştirmekte artık fabrika zorlanıyor.
Erdoğan'ın gündeminde ev sahibi olmak isteyenler de vardı. İlk evim, ilk arsam kampanyası ve dönüşüm projeleriyle gençlerin hayallerine kavuşturulacağını söyledi.
Geçtiğimiz 21 yılda ülkemizde 10,5 milyon yeni konut inşa edilmesini sağlayarak vatandaşlarımızı güvenli, modern, yüksek standartlı yuvalara kavuşturdu. Ev sahibi olmak isteyen gençlerimizi bu hayallerine kavuşturacak olan yine Biziz. İlk arsam kampanyalarıyla bedelinin yarısını karşıladığımız kentsel dönüşüm projeleriyle ülkemizde kendi evine sahip olma hayaline kavuşmamış kimseyi bırakmayacağız.
Türkiye'nin ekonomisinin eleştirilmesine tepkiliydi Erdoğan. Türkiye'nin dünyada 11. sıraya yükseldiğini duyurdu.
Satın alma paritesine göre dünyada Türkiye 11. sıraya yükseldi. Ekonomimizi rayından çıkartamayacaksınız.
Sayın Kılıçdaroğlu bu arada sosyal medyada artık çok daha fazla aktif. Hatta bir video serisi hazırladı. Bay Kemal'in Tahtası serisine yeni bir video ekledi. Bu dördüncü video. Çok da izleniyor, paylaşılıyor. Şimdi bu videonun içeriğinde de Türkiye'yi dünya ile rekabet eden bir ülke haline getireceğiz diyor. Ve ekonomik vaatlerini sıralıyor.
Halkım, size yine çalışma tahtamın önünden sesleniyorum. Türkiye'yi dünyayla rekabet eden bir ülke haline getireceğiz. Geleceğin teknolojilerini bugünden üreteceğiz. İnsanımızı rekabetçi kur, ucuz iş gücü yalanlarıyla fakirleştirdiler. Onuruyla çalışanlar hayat pahalılığı altında eziliyor. Türkiye dünyanın ucuz iş gücü deposu değil. Türkiye Batı'nın mülteci kampı da değil. Buna artık izin vermeyeceğiz. Adana, Mersin illerini kapsayan özel bir ekonomi bölgesi ilan edeceğiz. Bu bölge 1 milyon dekar araziyi kapsayacak 5 ana kümeden oluşuyor. Yüksek nitelikli metal rafinerileri, finans merkezi, yüksek teknoloji ve bileşim kümesi, otomotiv kümesi, biyokimya ve biyoteknoloji alanlarını kuracağız. Bu proje 11 ilimizi etkileyen 6 Şubat depremi sonrasında şehirlerimizi ayağa kaldırmak ve yeniden inşa etmek için çok önemli. Çok hafif ve dayanıklı, montajı kolay ve yeni nesil inşaat malzemelerini üreteceğiz. İskenderun ve Mersin limanlarını dünyanın en büyük ve en gelişmiş yüksek teknoloji kullanan limanları haline getireceğiz. Bu limanlardan 46 ülkeye 7 günde doğrudan deniz ulaşımı sağlayacağız. Bölge kendine özgü yasası olan tamamen uluslararası hukukun geçerli olduğu bir bölge olacak. 835 bin kişi doğrudan istihdam edilecek. Bütün sanayi yatırımlarımız dünyanın en gelişmiş çevre kriterlerini içeren ekvator prensiplerine uygun olarak inşa edilecek. Bütün tesisler yeşil üretime uygun bir şekilde tasarlanacak. Temiz enerji, temiz üretim ve temiz yatırımla hareket edecek. Sevgili halkım, Türkiye bunu hak ediyor. Başaracağız. Sana söz. Sağlıcakla kalın.